Cümleten hayırlı günler, hayırlı yarınlar olsun hepinize. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evimize, kanalımıza, değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizler de çok şükür, elhamdülillah iyiyiz. Allah'ımıza şükürler olsun. Dün hastanedeydim. Bugün salı Kur'an'ımız vardı. Kur'an'a gitmiştim. Oradan geldim. Acıktık. Saat 5 gibi de evden çıkacağım. Arıcılık kursum var. Oraya gideceğim inşallah. Sizlerle sohbet edelim istedim.
Ya, hem yemek yapalım hem muhabbet edelim.
Hem yemek yapalım hem sohbet edelim dedim. Eşimin amcasının gelini hoşgören, ben çok sevdiğimi biliyor. Akşam o hoşgören göndermişti. Ben de onu bulgurlayacağım. Hoşgören bulgurlaması yapacağım. İsmet de orada ciğer yapıyor. Ondan sonra Celal Bey'in de dünden pilavından yeşil taze fasulyesi var. O duruyor. Bir yemek yiyelim dedik. Ondan sonra herkes işine devam etsin istedik. Bu arada sizler de iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir umarım. Ben çok şükür dün hastaneden geldim dedim. Sonuçlarım da şu anda bir sıkıntı gözükmüyor. Ayın 15'inde bir çekmem gereken, hani çektirmem gereken bir şey var. Onu çektiremediğim için ayın 19'una gün verdiler, bu ayın 19'una. O zaman sonuçlar ondan sonra belli olacak. Şu anda bir sıkıntı gözükmüyor. İnşallah o zaman da güzel haberler alacağım Allah'ın izniyle. Tabii ki sizlerin duasıyla.
İnşallah.
Hepinizden Allah razı olsun, dua eden kardeşlerimizden. Ben hem hoşgörenimi doğrayayım. Bunu yıkadım, süzdüm.
Çok zor şartlar altında çalışıyorum anne.
Hayırdır?
Kolum yandı ya.
He, vallahi İsmet unuttum, kusura bakma. Özür dilerim oğlum.
Yok anne ne?
Dün akşam arkadaşlar aşağıda semaver çayı yapmışlardı. Ondan sonra biz de evde çay, misafirimiz geldi geçmiş olsuna. Çayı demledik. Onlar da dediler biz çay içmiyoruz. İsmet oğlum dedim, aşağı çayın altını söndürdün mü dedim. Yok dedi. Aşağı yukarı geldi işte, aşağıya deyin çayı getirmek amaçlı gelmiş. Çayı getirecekmiş. Ayağa takılmış, düşmüş. Kolu da yanmış ama çok şükür büyük bir kaza atlattık yine. Diyorum ya, aksilikler geldi mi üst üste geliyor. Celal Bey.
Hı? Oluyor mu anne?
He?
Oluyor mu?
Sen yaparsın da olmaz mı oğlum?
Ne yapak ne küçük.
Sen, babam da kameramanımız oldu bugün. Ne oldu baba?
Uykum vardı, bu ayakta uyuyorum. Uykudan yerden kalktım ya.
Ha.
Herkese selamlar olsun buradan. Değerli ablalar, değerli kardeşler.
Suyumuz da kaynıyor. Su kaynasın. Ben de bunu doğrayayım. Hiç oturarak masa yüksek geliyor ya. Ben şöyle bir ayağa kalkayım. Çabuk yapayım.
Sen ne yaptın bugün baba?
Ben ne yapayım? Yapacak işler var, onları hallettim.
İyi.
İşte yavaş yavaş devam ediyoruz.
Bugün daha iyi. Biraz daha iyi çok şükür.
Az bir ağrılarım olacak tabii ki. Bıçak yarası var. O yüzden. Oğlum da ciğer bitirdi. Şimdi evet, şimdi tahtanı yıkıyorsun değil mi?
Şimdi soğan doğrayacağız. Tahtayı temizleyeceğim.
Ha.
Ha, temizleyeceğim bir.
Bu şu olan bir bakayım oğlum.
Aha.
Evet, oğlumun kolu da bu şekilde yandı. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Allah şifasını versin. Bir an önce inşallah sağlığına kavuşur. Benim yavrum da.
Ne oluyor İsmet?
Biliyorum anne.
Bıçağı mı biliyor?
Ha.
Hangisini biledin sen şimdi?
Bunu.
Ha. Ben de oturayım az abi.
Şuraya otur. Şu sandalye çek.
Abi buraya oturacağım.
Benim aklıma mı? Ha.
Buraya oturacağım. Ayak altına niye oturayım ki? Ay. Sen nasıl doğrayayım bakalım hoş görün. Ben de var göre bakayım da.
Sen de mi öğreneceksin?
Ben de öğreneyim.
Köyde lazım olacak. Tamam mı?
Aynen. Köylerde çok oluyor ya. Ben de gittiğim zaman toplarım da yaparım.
Şimdi evimin yanındaki bahçelerde marullarım, şeylerim hepsinin ne oldu, ne gitti hiç haberim yok.
Hmm. Evet.
Kuşlara şey olmuştur, yemek olmuştur.
Acaba fasulyeler falan ne oldu? Lahanalar ne oldu?
Hiç bilgimiz yok.
Yani yorumlarda ne diyorlar? Eve gidememişim, gidemedim mi diyorlar.
Hı?
Eve gidemedim mi diyorlar.
Evet.
Ya ev zaten benim inşaat olduğu için gidemedik biz. Bir de benim durduğum eve bizim amcaoğlu Kurban Bayramı'nda geldi. Kurbandan önce geldi tabii ki. Şimdi buraya gittiğim zaman ben nerede kalacağım? Nerede diyeceğim? Usta sıkıntı. Sırf sadece inşaatta yer olmadığı için biz bu şekilde gitmedik köyümüze.
Ben sanmıyorum.
Tabii ki ben aslanlar gibi gideceğim, geleceğim. Hiçbir sıkıntı yok. Allah'ım da şükürler olsun. Tabii ki herkes toprağına gidecek, edecek. Ama buraya çıkıyorsun, eleştiri yapıyorsun. Ama ek hesapla gelmeyin.
Tamam mı?
Asıl doğduktan sonraki verildiğiniz ismine bana gelin ki ben o zaman harbi olduğunu göreyim. Ben gerçek neyse onu konuşurum. Tabii ki şikayetçi olmadın, etmedin deyip döküyorsunuz. Evet, bugün işlemlerini başlattık, avukata verdim. Ben uğraşamıyorum. Çünkü benim yerime avukat işlem başlatacak. Bunu da bilginiz olsun. Buradan da size ileteyim.
Bir de evraklar gelmedi diye bir de bu kadar sürdü zaten.
Yok, evraklara gerek yok dedi avukat. Ben de gereken işlemimi başladım dedi. Hukuken dedi. Adalet dedi yerini bulur dedi. O şekilde.
HUKUKİ süreç başladı yani. O yüzden de bizim
Evet, sürecimizi başlattık Allah'ın izniyle.
o yüzden de buradan hiçbir konuşmanın anlamı
Anlamı yok. Suçluysam suçumu, cezamı çekerim. Suçsuzsam çıkarım burada aslanlar gibi otururum. Herkes kendi cezasını çeker. Yani ben normalde böyle özel konularımı anlatmama hiç gerek yok. Bunu da size söyleyeyim yani.
Ya şöyle
Yani şimdi eski konulara giriyorsunuz. Yok işte aile sorunlarınızı döktünüz, ettiniz, konuştunuz da işte şöyle böyle diyorsunuz. Ya arkadaşım sana ne, sana ne? Sen git önce bir kendi kapının önünü temizle.
baba, öyle demeyelim de bak şöyle bir şey var. Kendini hani bilmez insan.
Ya işte kendini bilmeyen.
Şimdi senin dediğin laf bizim hani gerçekten izleyen insanlara da hani şey oluyor ama
Yok ben
haksızlık yapmış oluyorsun.
haksızlık yap. Şimdi hayır, sen onu demek istemeden senin dediğin laf oraya gidiyor.
onu demek istemedim. Onu demek istemedim. Yok, e-hesapla gelenler diye düşünüyorum ben.
Şimdi ha bak şimdi şöyle bir şey, ha şu an şey oldu yani, yanlış konuşuyorsun derken demek istediğin yanlış anlatıyorsun.
Bak şimdi sen yanlış konuşuyorsun şu anda. Yanlış konuşuyorsun.
Ya şöyle bir şey ha, belki hani eskiden ya
Art niyetli olmayabilir insan. Hani belki de şimdi bizim senin kaza yaptığın şeyden bunları bilmek zorunda insanlar bak.
Yok şimdi çirkince yazı yazmış bir tanesi de.
ben zaten
Onun için diyorum ben hanım.
şöyle öyle yazanların zaten ekran resmini alıyoruz. Zaten hukuki süreçte bunların da avukat tarafından ilgilenilecek zaten. Hani Oradan fake hesapta gelip de yazan olsa bile ID'sinden mesela yeri, adresi belli oluyor. Kim olduğu da ortaya çıkıyor. O yüzden gerek yok yani. Hani sen kendini biliyorsun, biz kendimizi biliyoruz.
Yok ben evet.
Ha, bizi bilen de biliyor zaten, gerek yok yani anlatmaya.
Sen şimdi yanlış konuşuyorsun yani.
Evet ben zaten yok ben bilen ablalardan özür diliyorum. Ben onların için demedim. Ek hesapla geliyor da ya.
Ek hesap değil, fake hesap, fake.
Yazıyorlar. Fake hesap. Ben ona öyle diyorum işte.
Yani ortalığı kızıştırmaya çalışan, işte çekememezlik olan, işte atıyorum işte fitne fesat yapmaya çalışan insanlar oluyor.
Fake hesapla ha, ha, o kişiler için konuşuyorum ben.
Ha.
Ha, ben onlara sesimi uzatıyorum.
Tamam onlara diyorsun da sen şimdi söylerken komple kapsıyor işte ben.
Yok ben komple değil.
Konuşma tarzın öyle gözüküyor.
Ha, o zaman tamam ben o zaman özür diliyorum.
Ha, öyle gözüküyor. O yüzden yanlış anlaşılıyor. Ha, bazen ablalarımız mesela alınabiliyor yani ister istemez.
Ben o zaman
Ha, ben de alınırım şahsen.
o ablalarımdan özür diliyorum. Ben şimdi fake hesapla gelenler için konuştum ben değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Şimdi öyle dememe. Ha, sadece şunu bak şimdi sadece şunu söyleyebilirsin. Arkadaşlar hukuki süreç başladı, o yüzden kızıştırmaya gerek yok. Hani şey yapmaya gerek yok diyebilirsin kısaca.
Evet. Aynen. Tamam Gülsüm Hanım.
Çünkü Celal Bey'in tek hatası bence benim sözümü dinlememesi. Her şeye maydanoz olması. Bu kadarını söyleyeyim. Çünkü Gülsüm Hanım diyorsunuz. Yok her şeye konuştun diyorsunuz. Her şeyi cevapladın diyorsunuz. Hani bundan niye susuyorsunuz diyorsunuz.
Diyor susmadık ki zaten.
Yok susmuyoruz biz.
Zaten siz söylediniz yani anne hani şeyde böyle bir olay böyle birken böyle diye.
Ve
Biz susmuyoruz.
Zaten orada söylenmiş oldu. Yani daha neyin şeyini kurcalıyorlar? Kurcalamaya gerek yok.
Ya işte.
biz Sunay'ın oradaki videomuzda söyledik zaten bunun neden olduğunu.
Ha, bir de hani kurcalayıp da pislik yapmaya çalışan insanlar da oluyor. Gerek yok yani. Ben bazen diyorum kulak arkası edin, görmezlikten gelin.
Ya işte ortalığı böyle kızıştırmaya uğraşıyor, tamam mı? Yani bazı insanlar böyle şey yapıyor, macera arıyor. Anladın mı?
Benim eşime tek kızdığım nokta benim sözümü dinlememesi. Çünkü ben insanları az çok tanıyorum.
Evet, o konuda Gülsüm Hanım haklı. Onun sözüne katılıyorum şu anda. Evet, sözünü dinlemedik.
Şimdi su kaynıyor.
Kimsenin işine karışma dedi bana. Ama işte o da benim bir boşluğuma geldi.
Kimse, herkes iyi olur, sen kötü olursun dedim.
O da benim bir boşluğuma geldi.
Yapması gerekeni yaptı.
Ya yapması boşuna geldi derken bak şu an bile yanlış söylüyorsun
Eşim
Yok, tamam.
baba. Hani boşuna derken iyilik yapmak istedin ama kötülük buldun.
Ha, ha işte.
Bu kadar.
Ama işte onu demek istiyorum yani.
hani şimdi insanlar değerli arkadaşlarım, az çok biz YouTuber olarak tabii ki siz de merak ediyorsunuz.
Kapıya vurdu.
Kapıya vuruyorlar.
Ben de gideyim.
Şimdi insanlar iyilikten maraz doğuyor. Gerçekten iyilik yapıyorsun ya, 10 kere düşün. Kardeş kardeşe bile düşman oluyor ya. İyilik yapmayacaksın. Ama bizim karakterimizde bu yok.
Tamam.
Ondan sonra bizim karakterimizde he efendim.
Gülsüm Hanım. Komşunun kızı sana çağırıyor. Bir zahmet bir baksana.
Ha, kim o?
Şu yan tarafta
Zaten daha da konuşmaya gerek yok anne.
Evet. Yok, artık konuşmaya gerek yok. Şükürler olsun, alnımız açık. Yani yapacak bir şey yok. Yani sürecin sonucunu bekleyeceğiz. Adalet yerini bulur.
Hata eşimdeyse cezasını çeker, o taraftaysa herkes cezasını çeker.
Evet.
Aynen öyle vallahi.
Aynen öyle yani.
Aynen.
Çünkü
Bu kadar anne, zaten uzatmaya gerek yok.
bu kadar yani.
Daha uzatmaya hiç gerek yok.
Avukat da zaten.
Evet.
Bütün şeyler avukatta.
Olayı avukata devrettim ben.
Heh.
Gereken işlemleri avukat başlatıyor.
Evet.
Bir de şunu söyleyeceğim. Yok, o kadının şeyde yattığını, kadın sığınmada yattığını, dayak yiyip de bunları bilmiyorsunuz. Ya biz şimdi konuşmuyoruz. Bunlar bu kadar açık söyleyeyim.
Söylemeye gerek yok zaten anne.
Bunları kim söylüyor size? Nereden uyduruyorlar ben bilmiyorum.
Ondan sonra eşime şiddet uygulayıp da eşimin şeye araması
Şey oldu, bahanesi oldu yani.
bahanesi oldu. Yani konuşacağımız zaman gelecek zaten bu avukat sürecinden sonra mı? Zaten kamu davası olmuş oluyor. Bunu bilenlerimiz bilir. Biz şikayetçi olmasak da zaten şey oluyor. Dedi, eşimin dediği gibi de şikayetimizi, şeyimizi herkes avukatta var.
Kimse zannetmesin ki hani şikayette bulunmadı, yok korkuyor mu? Yani onlara gerek yok yani.
Ya ben oğlum ben korkudan değil, ben canımla uğraşıyorum. Ben zaten konuşulan bile zorlanıyorum yani şu anda. Yani ben şimdi nereye gideceğim, nereye gideceğim uğraşamam ki. Ben zaten şurada 10 metre yol gitsem ben bacağım ağrıyor zaten.
Bir de şimdi şunu da söyleyeyim, son kez söyleyeceğim değerli arkadaşlar. Ben eşimin yanında değildim. Siz ne biliyorsanız ben de onu biliyorum. Ben şimdi karşı tarafı da suçlayamam, eşimi de suçlayamam. Ha, bunu da Gülsüm Hanım susuyor, şöyle yapıyor. Çünkü susuyorum, o taraf da benim tanıdığım, bildiğim bir insan. Susmak zorundayım. Çünkü bilmiyorum. Ben sizin gibi dışarıdan
Ha, bilmiyorum derken yani şimdi biliyorsun şimdi hani o zamana kadar şey yaptığın işte yanında olmadığın o ayrı bir konu ama yani olanları biliyoruz zaten.
olanları biliyoruz. Ama olay esnasında neden oldu, neden şey yaptı bunları bilmiyoruz.
Suyun kaynadı anne.
Bunun buradan bu kadar söylüyorum değerli arkadaşlar. Su kaynadı mı?
Su kaynıyor.
O zaman ben bunu ilk önce bulgurunu atayım.
Bu da bitti.
Vallahi ağzı olan konuşuyor, daha ne diyelim ya. Yani böyle ortalığı kızıştırmaya uğraşan çok oluyor.
Uzatmaya gerek yok. Uzatmaya gerek yok.
Ama olsun, yapacak bir şey yok.
Şöyle mi yedim ben sen dur.
Yıka. Evet, bulguru koyduk.
Şimdi
Bulgur kaynar, su kaynar.
hoşguran yumuşak olduğu için bulguru önceden koydum değerli arkadaşlar.
Öyle mi? Ha.
Hoşguran çabuk pişiyor çünkü.
Bir de soğanlar bitti.
Ne? Soğanlarım bitti.
He.
Soğan var oğlum balonda.
Onunla değil, doğrumuş.
Ha, doğrama şimdi. <laughs>
Diyecekler Gülsüm Hanım tuzu çok attın diyecekler ama süzmedik, süzdük, tuzu suda gideceği için.
İçine işleyecek değil mi?
Pişsin şimdi. Çabucak kaynasın, yemyeşilce kaynadı.
Evet. Gülsüm Hanım tuzu az gelmişti, bir daha ilave ediyor.
Tadına baktı anacığım.
Ha, tadına mı baktı?
Tabii.
O kokusunu aldı yani.
Tabii ki.
Evet, İsmet'imiz de kavuruyor. Karıştırıyor. Evet Gülsüm Hanım, bu ne?
Bu hoşguran kavurmak için azıcık sıvı yağ koydum. Soğanını doğradım. Tereyağı. Onu süzdükten sonra kavuracağım işte.
Evet, tamam. Analı oğul iş yapıyor bakın. Biri hoşgörüne karıştırıyor, biri ciğerleri karıştırıyor. Bana da yemesi düşüyor. <laughs>
Sen tembel tembel dur bakalım.
Ben tembel durmuyorum ki.
Yo tembel değil, sofrayı kuracak.
Bak çekim yapıyorum burada.
Sofrayı kuracak daha.
Sonra da senden.
Ben çekim yapıyorum burada, baksana. <laughs>
Kendini kenara çekme. Şaka bir tarafa, sonra senden.
Anam, sofra benden mi?
Tabii.
He.
Ben ne yapacağım sofrayı şimdi?
Bir de bir şöyle bir atasözüm mü, deyim mi ne var?
Dur İsmet bir şey söylüyor.
Tamam, devam devam.
Ben he?
Çekim yapıyoruz, devam.
He. Ben yedim. Neydi? Ben yedim. Kur'an neydi?
Al.
Ben yedim. Allah haklısın. Sofrayı Kur'an kaldırsın. Onu da sana diyeceğiz. Hem kuracaksın hem kaldıracaksın.
Ana. Görüyorsunuz değil mi?
Ben de şimdi burada, saat kaç oldu İsmet? Şeye gideceğim buradan.
Ama ben eğilip kalkamıyorum ki.
Eğilmeyeceksin ki.
Ama şimdi oğlum böyle eğiliyorum, kalkıyorum
Bak her şey
O kadardan o kadar sen şimdi uyanıklığa kaçıyorsun bence.
ama yok.
Neyse ağrıyorsa yaparız ya da.
ya
Çünkü burada dikiş yerlerim ağrı yapıyor, yapmıyor demiyor. Şimdi yalan konuşmaya gerek yok. Gülsüm Hanım. Gülsüm Hanım yani nasıl desem?
benim elime kimse düşürmesin Allah. <laughs>
Estağfurullah. O demek istemem.
Her zaman aynı şekilde devam ediyoruz. Biz Gülsüm Hanım'la, evlatlarımızla. Yani yolumuza devam ediyoruz. Evlatlarım. Ha şimdi burada bir konuda ben dedim ya hani sizi ilgilendirmez falan dedim ya. Bunu ben sırf sadece fake hesapla gelenler için dedim değerli ablalarım. Sakın yanlış anlamayın beni. Değerli...
Bizi merak edenlerimiz sonucumu merak ediyorlar.
Tabii benim nece ablalarım var, kardeşlerim var.
Onlar da ne olduğunu merak ediyorlar. Tabii ki bunun zamanı var. Her zaman söylediğimiz gibi değerli.
Aynen. Aynen şekilde. Bu saatten sonra da bu konu üzerinden bir şey de konuşmayacağım. Bunu da buradan ileteyim sizlere. Süreç kendini belli edecek.
12'sinde eşimin ortopedi randevusu var.
Evet.
19'unda benim randevum var. Randevularımız bittikten sonra da biz de köyümüze gideceğiz Allah kısmet ederse. Fındığımızı toplayıp, hatta ben Celal Bey'i götürme taraftarı değilim. Çünkü ameliyatlı o şey zorlar, şey yapar diye ama bakalım.
Yok, ben şimdi gideceğim. Çünkü niye dersen orada gürün vurulacak. Al yavaş yavaş. Yani bir günde yapacağım, 3 günde yaparım. Anladın mı? Gürünümüz vurulacak. Aa, şimdi dünyada gürün parası için millet başını almış gidecek. 1,5-2 milyardan aşağı gürün vurmuyorlar ya. Vallahi ortalık çok pahalı.
Allah,
Pahalılaşmış.
Ama motoru sen versen ne kadar vuruyor?
süreç devam ediyor.
He?
Motorla
YM'sini alacak oğlum o zaman.
he.
YM'sini alacak. 1 liradan aşağı çalışmıyorlar. Anladın mı?
O zaman motorlu gelsin daha mantıklı.
İşte.
Neyse.
Daha mantıklı yani. Neyse biz ben şurayı o zaman şurayı şöyle hemen toparlayayım.
Yemeğimize devam edelim. Sen sofrayı.
Ben canlanıyorum. Ama sizlerin sayesinde değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ben şurayı hemen bir toparlayayım. Ben
Bu göbek
işimizi yapmamız lazım. Çünkü görev verdiler.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Emir demiri kesermiş.
Aynen, aynen, aynen.
Askerdeki dem çayda dem.
Ne? Ya bu İsmet de şimdi bak kameranın arkasına kendisini geçirdi. Şimdi oradan konuşuyor bak. Ben de burada.
Bak bu 2 dakikada pişti, lahanaya benzemiyor, yumuşak.
İsmet, ben bunları satarım sana.
Az iyileş de ondan sonra.
Ucuza sat ucuza.
Ya elhamdülillah. Ya yakında pis girdim şimdi. Elimizi yıkadı. Şimdi ne yapıyoruz? Kuruluyoruz elimizi.
İsmet sen bunu bir bıraktın.
Hafif ateşte iyi pişsin diye anne.
Ha. Oy.
Eline orada şey var, tutacak var ya.
Yok.
Yani şimdi
Yemyeşil.
Evimizin iç sıvaları bitti. Tabanın şapı da bitti. Değerli ablam, değerli kardeşlerim. Ama şu anda usta çalışamıyor. Camları da aldık. Camlar da dün indi. Ama inşaata bırakmadım. Çünkü inşaatta kimse olmadığı için, evimizde biliyorsunuz yalnız yerde olduğu için benim amcaoğlunun evinin yanına koyduk. Aşağı merkezde. Oradan arayıp montalaması yapılacak. Akşama sabaha da mermerler takılacak. Onu da söyledim arkadaşlara. Ama işte gel gelelim. Bir de işin aksiliği olacak ya, aksilik üst üste gelir derler ya. Yani doğru söylüyorlar. Aslı var.
En önemli şey.
En önemli olan şeyim benim. Bahçeden gelen suyu yukarıya atan maalesef dinamamız arıza yapmış. Ondan da şu anda onu ustaya bakıyorum ama daha bir bilgi gelmedi. Bakacağız inşallah fazla bir şey yoktur.
Olur.
Gerekiyorsa yenisini alacağız. İşte hep böyle aksilikler hep üst üste geliyor vallahi ya.
Nazara geldik.
Vallahi bilmiyorum nazar mı?
Nazara geldik vallahi. Hep.
Yani bilmiyorum. Yani ben gerçekten nazar gelmiş bana. Bugün kendi kendime okudum. Vallahi yırtılmadı da esnedim yani.
Ağzın yırtıldı mı baba? Yok yani hani nazar olan insanda şey oluyor.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Bunu da ben atmıyorum İsmail, sen yemiyorsun.
Yok bana da atma. Ben biber yemiyorum ya yavrum. Ben dikişler var ya, yara var ya.
Tamam. Tamam anne.
Dikişlerimizi aldırdık zaten de. Ama bu şimdi bir soğusun var ya. Bak.
Halam da götür bundan.
Bu
He.
Yemekte daha lezzetli oluyor.
soğuduğu zaman var ya. Ondan sonra yağlayacaksın bunu var ya. Vallahi mis mis. İnan ki.
Sabah akşam bundan yersin artık baba.
Vallahi yerim ben. Her gün istedim ben pancar olsun, hoşgören olsun. Her gün hoşgören pancar yiyeyim. İnanın ki bak. Yani bu şu an et gibi vallahi yumuşak. Elini yaktım ha. El lazım.
Bu kadar yeter değil mi oğlum?
Yeter yeter, fazla yapma.
Az olsun da tatlı olsun.
Babam zaten az yiyor ya.
Evet.
Şey
Bir de tava yemeği tatlı oluyor. Böyle.
Vallahi ben tavada yemeği çok hoşuma gidiyor.
Şeyi de ısıtayım mı pilavına fasulye?
olur olur. Ziyan olmasın onlar. İlk onlar bilsin aslında.
He, pilav, azıcık pilav var. Onları da ısıtayım.
Çıkardın dünkü yemeklerden anne.
He, biraz ilk önce onu verelim de.
Onlar bitsin.
Bir tane Celal Bey domatesini biraz az doğru olur mu?
Bir pazarda domatesi mi gelecek ona?
Bu pazarda bitiyor da ben pek domatesi sevmiyorum.
Evet.
Fasulyenin lezzeti oluyor.
Ya ama ben de işte hoşuma gidiyor böyle. Onun için yaptım ama neyse tamam Gülsen Hanım, bir dahakine öyle yaparız.
Neyse.
Üç tane doğrayacağım ama bir buçuk doğradım.
Tamam.
Anlaştık. Tamam.
Şimdi biz yemeğimizi yemeye devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Bunları kapatayım.
Cila mı çekiyorum baba?
Nasıl yakaladın lan sen beni? Yani
Az sür cilayı, parlayacak çok.
parladı zaten. Baksana. Bak. Uçuş yollarımız devam ediyor.
Sen sofraya kaşık yok. Sofra kurdun güya.
Ana, aa, burayı temizleyeyim ya tam.
Kaşık yok, tabak yok. <laughs> Tam bir suçlu çocuk.
Ben ama hoşgörünü tavada yerim.
Niye?
Her
Tabağına.
Yok, o daha güzel oluyor, tatlı oluyor. Ben küçük tava kapak.
tavadan şey tahta koyarız şeye.
Tatlı. Aynen.
Herkes yediği kadar alır. Olmadı sen tavadan yersin.
Tavanın yemeği daha tatlı oluyor. Anladın mı yavrum? Şimdi kaşığımızı verdik, çatalımızı verdik.
Şimdi az koyuyor.
Az. Tamam. Tamam.
İsmet.
Tamam anne. Dur fazla koy.
Ben az az yiyorum. Tez acıkıyorum ama. Az yiyorum, tez acıkıyorum.
Ya az bir şey kaldı. Paylaştırayım da.
Tamam anne. Koy bana.
Sana vereyim. Bizlere afiyet olsun değerli arkadaşlar. Sizler her ne yiyorsanız sizlere de afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Allah hepinizden razı olsun. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Allah'a emanet olun.
Edüyle büdüyle kalın.
Yemeğimizi yiyip ben buradan arıcılık kursuna gideceğim inşallah. Dün gitmiştim. 2 gündü. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.